Üretken belediyecilik sloganıyla çalışmalarını hız kesmeden devam ettiren Manisa Büyükşehir Belediyesi Manisalı üreticilerin en çok ihtiyaç duydukları makineleri bedelsiz bir şekilde teslim etmeye devam ediyor. Maliyeti 2 milyon lira olan 69 adet tarım aleti Şehzadeler ilçesindeki Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törenle il genelindeki muhtarlara teslim edildi.
Üretken belediyecilik anlayışımızla çiftçilerimize, üreticilerimize yönelik desteklerimizi aralıksız sürdürüyoruz. 38 farklı kalemde yaptığımız çalışmayla bu rakam yılın sonuna kadar inşallah şimdiden 150 milyon liraya ulaştı ve geçeceğini de buradan tekrar ifade etmiş olayım. Sizler için, çiftçilerimiz için ne yapsak az. İnşallah bu desteklerimiz bereketli kazanç olarak sizlere geri dönecektir. Bir kere daha hayırlı uğurlu olsun diyorum. Geçtiğimiz yıldan bu yana 7 milyon liralık bir yatırımla toplamda 144 adet tarım makinesini üreticimizin makine parkına kazandırmış olmanın bugün mutluluğuyla karşınızdayım. Rabbim güzel günlerde inşallah kullanmayı nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun.